Merhaba arkadaşlar, TRKağan Oyunda ile tekrar karşınızdayız. Diversity oynuyoruz. Bakalım. Hadi bismillah. Abi şey, bundaki konu ne bakalım hemen. Güzel bir şey diye baktım, önerdiler. Hemen alalım. Bu pek lazım olmaz diye düşünüyorum. Okuyalım. Ha şey ya, kurallar. Bonus odalar filan var. Kurallar tamam, kurallar geç. Hı. Ben tek kişilik yapacağım için yani multiplayer olmayacak. Bright, bunlar zaten ayarlı bende. Brightness full. Close off. <coughs> Öldüm bir anda. Heh. Bunu almamıza şey var mı? Alalım. Evet, bismillah dedik ve girdik. Arkası kapalı. Evet. Şimdi buradaki şeyleri yapacağız. Adventure, Arena. İlk sıra sıra gidelim. Bazen zorsa şeyi atlarız. Yani beyin basmazsa artık atlarız. Evet, ilkine başlayalım. Bismillah. Aha. Hay anasını, çok zormuş lan. <laughs> Ha, her bölümü kazanda böyle wool veriyor. Wool'u atınca ne oluyor? Ne oldu? Hadi. Ha, bozuldu. Allah. Ha. Ha ha tamam. <laughs> Korktum lan bir anda. Arka tarafta açılmış. Evet. Hemen başlayalım. Adventure. Haydi bismillah. O puzzle adventure şurada mı? Nerede? Parkur. Survival. Adventure. Başka şey yok. Aa, bonuslar da varmış. Onları en son bırakalım. Bismillah Allah be ya. Bu ne? Geri dönmek için. Ha yok, bizde geri dönmek olmaz. Alalım. Al koy şunu. Aç gözlüğün şeyi yok derler ama bende var. Oha. Bak bunu hiç şey yapmadım. Geri dönmek yok. Seni gider. Kafanı kırarım bak. Allah. Bir balık, iki balık, kırmızı balık, mavi balık. Bu adam kafayı yemiş. Evet. Yolumuzu bakalım. Arada bir de ilginç olanları okuruz.
Ya da hiç zorlamadan şey mi yapalım? Giderken okuruz. Bunlar pek dandik şeylere benziyor. Ha. İlk önce buna basmadan, ha. Dur, hiç şey yapmayalım. Hiç buraları hacılayalım. Belki güzel silah milah vardır. Allah. Ha. Öyle diyorsun. Aha. Hello. Sana da hello. Oo, bak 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 bak. Adventure'dır ya bu. Onun için şey yapalım biz. Kuşanalım. Burada bir şey yok mu? Senin bayrağının krala hakaret ederim. Evet. Gidelim. Siz nasıl ateş ediyorsunuz acaba buradan? Bak, tamam, buradan bir tanesini headshot çekeceğim bak. Oha, atamadım. Of. Omuzuna indirdim, omuzuna. Çıkmaları gezmek istiyor muyum? Bir anda Türkçeyi katlettik. Oh oh oh. Güzel. Sevdim. Bak bunlar güzel. Of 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 of. Emanetlere bak. Emrindeyim hacı. Sen şöyle dur. Seni giyeceğim. Çok şekil gözüküyorum. Oo, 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 çok güzel. Uf. Alırım. Adventure değil mi aga? Alayını alırım. Evet. Söyle kral. Stevie senin Stevie. Zombie Lord varmış, kötü olan. Onu kellesini istiyormuş. Evet, chest'e atacağız şuradakini. Evet, buradaki chest'e atacağız. Fazla konuşma ya. Hadi konuşma bitti mi? Evet, bitti.
Evet. Keserim başınızı. Ulan hala konuşma. Tamam, öldürmeye gidiyorum. Bırak ya. Anladım. Ulan herkes ölmüş lan buradan geçemeyip. Bakın çok kolay. Vay IQ'ler. Beceriksiz insanlar. İnsan etraftan dolaşırdı lan. Hayvan. Senin tipine var. Al. Al al gözüne gözüne. Oh, tabelaya kafa attım. Harbiden adamın dediği kadar korkunçmuş yani. O kadar korktum ki vallahi altıma yapmış da olabilirim. Aha. Bu. Aha. Kesin burada düşmeyelim de. Neyse. Sen derdin ne kardeş? Zombi başını keserim. Kelleni uçururum. Orası daha havalı gözüküyor lan. Şaton benim olacak. Ha. Geri dön buradan kardeş. Dur senin yeri de bir araklayalım. Sonra senin kelleni alırız. Allah bir şey yanıyor. Alacağımız pek bir şey kalmadı. Bu adventure dandik bir şeye benzedi aslında şu anda. Pek bir şey olmayacak diye düşündüm. Yine aynı şeyi vereceğim diye düşünüyorum. Bu bir şey vermedi. Çok cimri kral çıktı bu. Çok cimri çıkarsan seni keserim. Aha. Benden kaçmaz. Potato. Potato. Alayını alırım. Pek bir şey olmayacak galiba ama. Beni öldürme. Bir dinle abi. Abi ne olursun beni dinle. Senin Allah bir şey oldu ama. Ha. Kral Stevie. Hı. He. Abi sen çok konuştun gibime geldi. Senin aklında ne var? Sana headshot çekeceğim, dur lan. Söyle. Wool nerede? Tam gözünden lan.
Sen çok cimrisin. Sırf bu yüzden seni öldüreceğim. Vaa! Canim. Katlederim, katlederim lan sizin kralınızı. Al. Allah. Neresi adventure lan bu? Aslında bundan bir tanesinin kafasını alıp da götürsem belki aynı çıkardı ama. Denese miydim acaba? Vallahi bizim kral daha cömert çıktığı için ben onun tarafındayım. Baksana şunların hepsini kraldan aldım ya. Bizi iyi kuşandırdı. Sizin korkunç ormanınıza başlatmayın ama. Al bak ağaçtan tırmana tırmana giderim. Beceriksiz ya. Bir şeyi geçemiyorsun. Erkek adam değilsin sen. Ulan alın lan. Alın, ben yüzerek geçiyorum buradan. Al beceriksizler. Evet hadi. Kralım. Sizin emrinizdeyim kralım. Don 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 don. Yes. Hemen kelleyi bırakalım. Allah. Senin ebeni. Oha, bir dünya oldu kafamız. Lan kaçıyorum ananı. Vay seni. Niye açtım? Kaçıyorum. Kral, senin kelleni de uçuracağım, merak etme, beni aldattın. Seni geberteceğim. Öldüreceğim seni kral. Lan kanal lağımdan mı geçiyoruz lan? İğrenç. Elbisemizi almış mı? Evet. Kral işim bitti. O kadar cömertsin dedik. İyisin. Aha. Dur. Neresi bura? Fucking. Ölme. Ağzınızı yüzünüzü kıracağım size. Köprünün altından gidelim bari. Tam bu tarafa mı bu tarafa mı ben de emin değilim. Galiba köprüye çıkacaktık ama. Evet, köprüye çıkacağız gibi. Surprise motherfucker. Keserim senin kafanı.
Aha kapı. Al kafanı da. Al bunu da. Sen de kafanın. Al kar. Kaçarım böyle. He, duracağım bekle. Allah. Vay daha günlük tutmuş ya. Allah kapandı zannettim bir anda. Seni bulacağım. Şimdi lever mi istiyor? Şey mi istiyor? Kapıyı açmak için. Bak hepinizin kafanızı buraya dizerim. Üstünden de geçerim aga. Bak orada merdiven varmış. Senin kafanı. Hızlı aga. Allah belanı versin, korktum lan. Senin Kral Steve'ine başlayacağım şimdi, bekle. Vay be. Senin de ağzına sıçayım. Sen kimsin? Sen kimsin? Ha. Kafayı da oraya asarım. Aç lan şunu. Şimdiki buradaki olay ne? Şimdiki buradaki yalnız. Bu günlükte bir şeyler olmalı, bir dakika. Bir şu kafaları boşaltayım oraya. Kesin geride bir şey atladım ama. Lever'lar, içerideki lever'lar bir işe yarıyor herhalde. Hayır, şunu alırsam. Fuck, işe yaramadı. Bir kere bu çıkmak için zaten lazım.
Elimizde dursun. Belki ilerideki bir kapıyı açarız. Ha ha. Hızlı aga. Uç. Kafanızı ezerim. İsyan çıkartırım lan burada. Tipe bak. Senin var. Ya ananı. Yes. Kesin bir şey olacak ama. Fuck. Lan. Lan ebey var ha. <laughs> Ananın. Hay senin. Aga yakarım lan burayı. Kıramıyorum. Fuck that. Bok yoluna gitti Niyazi yani ya. Hile yapmayacağım ama ucundan bir az. Ya bir şey yok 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 yok. Aha burada bir şey var. Oh yes. Kral neredesin? Oh yes. Çok büyük bir adventure. Kral arkamdan bıçaklandı. Senin ağzını yüzünü kıracağım, bekle. O kadar malzeme verdin, ekipman verdin dedik. Hemen şımardın, iyi kralsın dedik, şımardın. Aa. Ya böyle bitiririm işte. Evet. Bakalım. Yes. Adventure finish. Evet. O zaman bir de ne? Arena. Arenayı ne yapalım? Aslında krala sinirlenmedim değil. O zaman burada bitirelim. Arenayı bir dahaki bölüm yaparız. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Bay bay.